Fotoğraf.
Gelmez, gelmez. Bu kadar şey yaptık madem, kendi görünümümüzü seyredelim. Ben Kamil Canal, Karpuzlu Tekeler Köyü'nden. Biz bu işle kış geldiği zaman bu çilek işini biz yapıyoruz. Çünkü çok faydalı bir şey olduğu için. Yıllardır yapıyoruz. Alan da memnun. Her seferinde almak istiyor. İnternet açtığı zaman bu dağ çileğin faydası ne diye yazdığı zaman saymakla bitmiyor faydası. Biz hangi birisi söyleyebilirim yani. Bayağı faydası çok yani. Her şey fayda. O yüzden biz bunu satmakla gurur duyuyoruz. Kendi adıma. Eşim satıyor. Ben satıyorum. Boş vaktim zamanlar, boş zamanlarda. Yani bizim köyde oluyor. Böyle her yerde olmuyor. Bunun dibine herhangi bir şey, gübredir falan bir şey vermiyoruz. Kendi doğal. Her şey doğal. O yüzden çok faydalı bir şey yani. Herkes tavsiye ederim.
Siz normal kendi bahçenize mi yapıyorsunuz yoksa
Kendi bahçemiz dağdan topluyoruz da genelde tanıdık bildik kişilerin oradan topluyoruz.
dağdan, doğadan?
İzinsiz kimsenin yerinden toplamıyoruz. Kendi yerimizden topluyoruz. Çünkü izinsiz topladığı zaman da olmuyor. Haram olur o kazancımız para. Doğal olarak yetişiyor. Biz de buna hiçbir şey yapmadan vatandaşa sunuyoruz yani bir şifa niyetine.
Evet.
C vitamini üzerinde mesela çok duruluyor. C vitamini olduğundan dolayı virüsten korumuş sayılıyor. Damar yollarını açıyor. Sigara içenler için mesela damar yollarını gayet güzel açıyor. Her şey fayda yani. Baş ağrısı, migren ağrısı, romatizma, ateş olanlar bilhassa, romatizma olanlarda bunlara yani arkadaşlar herkes internet açsın.
Ateş.
Ben söylemem, bildiklerim bunlar yani. İnternet açtığı zaman ne gerekiyorsa da yazıyor zaten internette.
Virüs için de satıyor musunuz? Alıyorlar mı?
Virüs için de çok alan oluyor. Hatta bir alan iki tane alıyor yani. Tek bir yetmez bizi diyor. İki tane, üç tane alıyor mesela. O yüzden tavsiye ederim yani bu bitkisel ürünü.
Fiyatlar kaç arası?
5 lira satıyor biz bunu kasesine. 5 lira, evet.
Kasesi.
Yıllardır aynı para. Aslında bu zamanda fiyat yükseltmemiz lazım ama fiyat aynı değişmedi.